Lazerin gözlükten kurtulmak için de çok yoğun kullanıldığını da söylediniz. E, bu ne kadar doğru diye soracağım. Kaç numaraya kadar burada müdahale olmalı? Her gözlük takan gidip bu ameliyatı olup kurtulsun mu?
Şimdi aşağı yukarı bu yöntemi yirmi yıldır uyguluyoruz. Yani düşünün, o tarihte yeni doğmuş bir çocuk bugün için yirmi yaşında. Ee, doğru seçilmiş hastada herhangi bir yan tesiri olmayan tek seçim excimer lazerdir. Yani hastalar şaşırır hep. Mesela gözlük. Gözlük benim açımdan daha tehlikeli. Gözlük yüzünden yılda aşağı yukarı Türkiye içerisinde on on beş göz kaybı vardır. Sadece gözlük kullanımı.
Gözlük.
Nerede örneğin? Diyelim arabadasınız, airbag var.
Hı hı.
Çarptınız bir yere, küt diye sizin yüzünüze bir airbag patlıyor.
Aa, kaza anında. Hı.
Gözlük camı gözü çiziyor, göz kaybı.
Hı hı.
Hiç bunu insanlar düşünmüyor.
Tabii.
Kontak lens, enfeksiyondan kavga tabii düştü, etti.
Kavgada da bu arada. Mecliste e, bile e, bir milletvekilimiz söylemişti. Kavga olunca önce gözlükleri çıkartacağız demiş. Bütün meclis o konuda şeydi, antrenmanla herkes çıkarıp öyle e, yumruklaşmaya başlıyor.
İşte onlar e, kontak lens kullansalar da
Ha, hatta Sağlık Bakanımız söylemiş. Şimdi yönetmenimiz hatırlatıyor. Programımızda konuktu. Kavga tüyosu olarak vermişti.
evet, gördüğünüz gibi e, orada bile e, başlarına iş gelebiliyor.
Hı hı.
Kontak lens kullansalar e, onların da gene e, bir yılda Türkiye'de aşağı yukarı otuz kırk enfeksiyon nedeniyle göz kaybı var kontak lens kullanımında.
Hı.
Lazerde bütün dünyada aşağı yukarı bu yılda bir milyon civarında yapılıyor. Bir tane göz kaybı olmuş olsa lazer durur. yirmi yıldır göz kaybı yoktur lazerde.
Hı.
O yüzden e, lazer bizim açımızdan en güvenli yöntemdir esasında.
Hı hı.
E, ama hastalarımız dediğim gibi şeyden kaynaklanıyor. Beklentisi fazla.
Hı hı.
Yani olmayacak kişiye lazer yaparsanız, örneğin biz kaça kadar yaparız? Aşağı yukarı gözü müsaitse hastaların on dioptriye kadar e, gözlüklerini miyoplarda ortadan kaldırırız.
Hı hı.
Hipermetroplarda altı numaraya kadar. Bazı ekstrem vakalarda daha yukarıya çıkabiliriz.
Hı.
Ama ortalamasını söylediğimiz zaman bu rakamlar çıkıyor ortaya. E, insanların normalde yüzde kırkı gözlük kullanımı içerisindeler. E, biz yapsak da bitiremeyiz hastaları.
Hı hı.
Yani o kadar çok fazla e, kişiler gözlük kullanıyor veya kullanması gerekir de kullanmıyor.
Evet.
Onun için bizim açımızdan lazer en güvenilir yöntemdir, tavsiyemizdir.
Hı hı.
E, görüntü olarak da üç dioptrinin üstünde gözlük kullandığınız zaman e, kalitesizdir. Yani üç dioptrinin üstünde bir gözlük kullandığınızda bir e, dürbünün hipermetroplar dürbünün ön tarafından bakıyor.
Hı hı.
Yani cisimleri yakın ve büyük görür.
Hı hı.
Yani bu bardağı bu boy görmez. O yüzde yirmi kadar daha büyük görür bardağı.
Hı hı.
Miyoplarda bunun tersidir. Dürbünün arkasından bakıyor gibi. Cisimleri uzak ve küçük görürsünüz. Bu bardağı daha küçük görürler. Görme kalitesi olarak baktığımızda. Halbuki lazerde birebir neyse görüntü onu görürler.
Hı hı. Peki bu pahalı